Ben artık Murat Bey demesem mi? Sadece adımla mı hitap etsem?
Selam arkadaşlar. Canım Annem dizisinde Melek Cadısı'nın kötülükleri bitmek bilmiyor. Ruh hastası Melek Asude'yi yine dolduruşa getirecek. Asude Nazlı ile uğraşmaya devam edecektir. İnsanlıktan çıkan Asude Nazlı ile konuşup insanlık dersi vermeye çalışacak. Murat bir an önce annesinin çirkin yüzünü görsün. Asude Nazlı'ya karşı mahcup olsun. O günleri dört gözle bekliyorum. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Asude'yi ayakta uyutan Melek asla amacına ulaşmayacak. Elinden gelse Melek Asude'yi konaktan kovacak. Asude'nin haberi yok. Melek Murat'ın onu sevme umudu, Asude'nin de onun gelini olarak görme hayalleri devam edecek. Hem Melek hem Asude Zeynep iyileşsin de Nazlı gitsin düşünceleri boşa çıkacak. Murat Nazlı ile aralarındaki mesafeyi kaldırmak istiyor. Artı Murat Bey değil de Murat olarak hitap etmesini isteyecek. Murat'ın Nazlı'ya yakınlaşması Melek cadısını çıldırtmaya devam edecek. Murat Nazlı aşkını hepimiz istiyoruz ama maalesef pek yakın görünmüyor. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşın lütfen.